Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerdeyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin sevilen oyuncusu Tuba Büyüküstü'nün harika Muhteşem yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.